Alo.
Gitti mi?
Yok gitmedi. Toplandım ben, bir yolunu bulup çıkmam lazım.
Arabayı yola bırakıyorum ağaçların arasına. Orman tarafından gel, göreceksin. Bir kilometre falan ileride.
Tamam.
Geliyorum. Onu oyalarken çıkarsın öbür taraftan.
Tamam. Anahtarı ne yaptın?
Arabanın üstünde pencereyi açık bıraktım.
Dur bir dakika. Gidiyor galiba. Arabasına bindi.
Gidiyor mu?
Dur. Tamam gidiyor. Hemen gelme yine de.
Allah kahretsin, nasıl gelmiş buraya?
Gitti. Ne olur ne olmaz arabayla gelme.
Tamam.
Çabuk ol.
Alo?
Sen nasıl bir yalancısın ya? Niye yaptın bunu? Ne geçti eline şimdi?
Ne diyorsun?
Söylediğin yerde ne Behlül ne başka biri var. Hepsi senin uydurmaların.
Bir dakika, sen oraya mı gittin?
Evet. Yalan söylediğini ispatlamak için geldim.
İnanmıyorum sana.
Ben de sana. Bundan sonra saçmalıklarını kendine sakla, tamam mı? Kabahat bende. Gerizekalı gibi sana inandım.
Ama Behlül kesinlikle orada, yalan söylemiyorum.
Baktım yok işte kimse.
Orada diyorum sana. Gizleniyordur.
Bir daha arama beni Elif. Rahatsız etme. Behlül'le de uğraşma, o kadar söylüyorum sana.
Nihal? Ne işin var senin burada?
Sana sormalı. Ya, böyle bulurlar işte adamı. Behlül kaçarsa Nihal yakalar. Ee, bir açıklama bekliyorum. Niye yalan söyledin herkese?
Bırak Allah aşkına. Sen nereden buldun burayı? Nasıl öğrendin?
Eski nişanlından. Elif senin şifreni biliyor. Bütün maillerine bakmış.
Geri zekalı.
Burada yalnız olmadığını da biliyor.
Yalnızım, kimse yok yanımda.
Sen nereden geldin öyle?
Ee, şey, ormanda koşuyordum.
İyi. Ee, beni içeri davet etmeyecek misin? Görelim bakalım şu kaçak evini. Dünyanın yolunu geldim. Kapıdan çevirecek değilsin herhalde.
Tabii. Sahi nasıl geldin buraya kadar tek başına?
Geldim işte. E hadi. Aç kapıyı.
Bu tavrından hiç hoşlanmadım, baştan söyleyeyim.
Yalanını çıkardım diye bozuldun değil mi? Niye yalan söyledin ki?
Canım öyle istedi. Kafa dinlemek istedim.
Niye almıyorsun beni? İçeride biri var değil mi?
Saçmalama.
O zaman aç şu kapıyı. Hadi.
Gir bakalım. Gel. Evet, gör ne göreceksen. Hı? Yani hiçbir yerde rahat yok. Hiçbir yerde. Çıldıracağım ya.
Film mi izliyordun?
Evet.
Ee, sen nasıl geldin buraya? Araban nerede?
Havaalanında duruyor. Ben de taksiyle geldim.
Yalancı. Biriyle geldin işte.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Ne istiyorsun benden? Niye peşimdesin? Dedektif misin, dadın mısın? Niye kontrol ediyorsun beni ha? Niye rahat vermiyorsun? Düş yakamdan Nihal. Rahat bırak beni. Allah Allah. Bir nefes alamayacak mıyım ben? Kendimle kalamayacak mıyım ya?
Tamam sus, özür dilerim.
Nihal. Nihal. Nihal dedim. Dur.
Bırak.
Tamam bekle, ben de geliyorum.
Ya bırak gideceğim.
Ağlama. Başımın derdi. Bekle iki dakika. Hazırlanayım, beraber gidelim.